Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve CruzeGame Server'ındaki yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm Mineshaft gezeceğiz. Sonra da reaktörümüzü bitireceğiz inşallah. Gerçi teknik olarak bitirmiş sayılıyoruz ama. Evet, chest bulduk, gel açıyoruz. Oo. Aa! Ok çıktı. Gerçekten çıktı yani. Pumpkin'i hepsini alayım ben ya, ben mezarcı olduğum için.
Mezarcı.
Aynen, mezarcı olduğum için her şeyi alıyorum. Chest kartı bile almışım ya, o kadar mezarcıyım. Hatta bunu da alacağım.
Ha burada bir tane daha buldum, gel.
Böyle mezarcılık yok.
Gel gel.
Abi chestleri, chestleri bulsak yeter zaten ya.
Bulur olur.
Neredesin?
Ya buldum chestleri, gel. Bak kırdım, yol yaptım sana.
Tamam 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 tamam. Bismillah. Oo, Block of Steel. Crowbar.
Crowbar'ı kullanırız.
Block of Steel deymiş. Steel'i kolay üretmiyoruz sonuçta. Eskiden ne güzel lan. dört tane kömür bir tane iron'la steel üretiyorduk. O kadar da şeydik yani. Kolaydık bu işler.
Gitme boşuna.
Chest arıyorum. J'ye basıyorum bu arada, millet görsün. O kadar büyük bir mineshaft ki burası yani. Ara sıra durdursam hatta daha mantıklı olabilir yani. Neyse, biz daha ilginç bir şey bulunca döneriz o zaman. Durduralım. Evet millet, gördüğünüz gibi bir chest daha bulduk. Şimdi bu chest'imizi açıp içinde neler olduğuna bakacağız. Evet, yine nah çıktı. İşte bu. Hemen çökelim buna da. Nah çıkartmak bizim işimiz. Az sonra tekrar sizlerleyiz efendim.
Video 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 video.
Oo. Video açık. Oo. Evet yani. Nahla P arası bir şey. Yani floppy disk çıktı. Namı değer disket. Yani bunlar hep kader işi, ne diyelim.
Oha, adam görmüş.
Evet millet, dungeon bulduk. Hay bismillah. Aha. Gene nah çıktı. En azından copper çıktı.
Bana
Mana steel çıktı. Yes. Spawner'ı acaba Dolly ile mi alsak yoksa normal mi alsak? Acaba ne yapsak?
ya kırgız
Kır gitsin ya ya. Kırdık gitti gençler. Hayırlı olsun. Evet, şu an doğru iz peşindeyiz da burada şey falan çıkıyor. Bir chest daha gelir bence. Acaba gelir mi? Dur bakayım, benim yolum benim yolum neresiydi ya?
geldi mi?
Şuradan bakmış. Nerede gördüm lan ben şeyi? Hangi açıdan görmüştüm ben? Bu açıdan görmüştüm. O zaman şuradaymışım. O zaman buradaymışım. Ben şimdi Mineshaft'in büyük kısmına gidiyordum. Mineshaft'in büyük kısmı nerede? Şöyle mi? Aynen.
Mineshaft'in en büyük kısımları. Her şeyde bir koridor var. Her oda tarafta. Ama biz bunlara bakmışız. Biz burayı sömürdük galiba Kadir Bey. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi olabilir.
Bayağı bitti herhalde burası ya.
Sen Bey.
Bir de şurada bir yol varmış. Oraya da bakalım. Evet, o yolda geçtik. Hayırlısıyla. Bu yoldan bitmiş. Bir de şöyle bir gidelim. Lan kazmam gel buraya. Hoppa. Al işte. Al işte. Garip garip yerler.
Ne oldu?
Garip garip yerler buldum. Zombi sesleri geliyor. Ravin var. Ve Ravin'de Ravin'de bir tane lav yok.
Ravin'i daha yeni mi görüyoruz? Aa, burada devamı var. Aa, değilmiş.
Şş, bir dakika dur.
Sadece direkt koymuşlar.
Abi lavlar mavlar akmıyor. Nasıl mekanlar la bunlar? Allah Allah. Akmayan lav yapmış adamlar. Abi takım olabilir miyiz? Keşke mi mübarek, keşke. Ancak zaten town'umda çok fazla kişi var. Bu bile bana sıkıntı veriyor yani. Tek oynasam rahat edeceğim. Kadir var canım benim.
Beni fazlalık mı görüyoruz?
Seni fazla görmüyorum. Senin arkadaşlarını fazla görüyorum. Bak burada da açıkça <laughs> söyleyebilirim.
Tamam, at, at gitsin.
Hayır, sen de sevmiyorsun zaten.
Bunlar amele olarak kullanıyordu.
Videoda çok itiraflar.
Tabii ki de değil.
<laughs> Neyse eve gidelim artık hadi. Videoyu devam ettiriyorum. Evet millet, eve geldik. Üstümüzü boşalttık. Ufak tefek şeylere baktık ve şimdi reaktörü çalıştırmanın heyecanını yaşamak için hazırlanıyoruz efendim. Şöyle hop elli dört tane bundan koyduk. Hadi bakayım. elli dört tane daha bize şey lazım. Kaç tane? elli dört tane değil. yirmi yedi tane iron lazım. Tam olarak yirmi yedi tane. Saydım. Üşenmedim. Pardon. Şöyle. Evet geliyor. yirmi yedi tane elektrik motor. Ve son olarak heat vent. Gene bir sürü şey lazım. yirmi yedi, elli dört kaç tane? Hesaplayamıyorum. Beynim durdu. yirmi yedi çarpı dört tane. sekiz eksi altmış dört. Evet. bir altmış dört. Bir tane de oyun lag'a girdi.
Lapis tüpü var mı? Lapis tüpü.
Lag manyağı olduk şu an. Dur.
Şöyle kırk elde edemedik lan.
Lapis tüpü falan da yok ya.
Ya var var, oradaki şey de var.
Bir tane var ya.
Bir tane varsa bir tane daha yap oğlum, ne olacak, Allah Allah. Adam hasta etme ya. Şunu şöyle hemen yapalım şurada. bir altmış dört bir kırk dörtlük şeyden oğlum laga bak lan lan. Lan oğlum lan. Lag oluyor. Lag oluyor ya. Bu gördüğünüz e, nükleer reaktörü bir çalıştıracağız. Sonra enerjiye güleceğiz sadece böyle ha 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 yapacağız enerjiye.
Bu enerjiyi biz nerede kullanacağız?
Bilmiyorum ama. Şu an mesela admin falan hep reaktör enerji üretiyor değil mi? Bu hayvan gibi üretiyor benim bildiğim enerji.
Evet, çünkü böyle yani.
Hayvan gibi yani.
Böyle ilerlemen lazım. Olay bu.
Yani mesela mesela adamın biri bunu kurmuş. Direkt birkaç tane Ender Quarry çalıştırıyormuş bir tanesiyle yani. Öyle bir hayvani enerji üretiyormuş.
Biz de çalıştırırız.
Yani o kadar böyle bir... Çalıştırırız karşım, Ender Quarry pahalı mı?
<laughs>
Bakalım hemen. Yuh, ebesinin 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 normal quarry ile niye aynı lan, çok saçma.
Normal quarry ile aynı. Bir tek Emerald şey fark.
Yaparız ya. Dur bakayım. Ben, ben Octatic Capacitor yaparım. Daha önce yaptım. Emerald Sat bunu yaparız. Bunu da yaparız. Bunu daha önce yaptım. Hiç Tesseract yapmadım. M F S yapmadım. Mining Well yapmadım. Mining Laser yapmadım. Şu üç şeyi başarabilirsem, dört şeyi pardon. Bence o diğerlerini de yapabilirim. Şu gördüğünüz
Bizim neden redstone chipsetimiz yok?
nasıl yok ya? Chestlerimde vardı ya.
Bitmiş. Bir tane bir stack yapayım ya.
Harcadım mı?
Tak diye yapacak hepsini.
Vibrant Capacitor Bank.
Bak bak bak.
La biliyorum hızını.
Tak diye tak diye.
Biliyorum. Gördüm.
Hepsi mavi olsun. Evet, tak diye yapmadı ama hızlı yani.
Ne oldu at kafası? He?
Ne yapalım yani?
Bunun bir taktiği vardı. Ben geçen yapmıştım onu. Lan dışarıda inşaatçılar yıkıyor ortalığı. Yıkmayın Allah belanı. Bunun taktiği nasıl biliyor musun? Rezonant yaparmış gibi rezonant malzemeleri koyuyordun. İşlem başlıyor, tamam mı? Nasılsa bitmiyor ya. Çok uzun sürüyor. Sonra başka bir şey koyup onu seçiyordun. Tak diye bir, bir milisaniyede oluyordu. Onun enerjisini ona aktarıyordu çünkü. Bir stack mi şey koydu. Hemen bir stack'i birden yapıyordu. Bunlar hep the best taktikler işte. Lan şeylerim nerede? Plate'lerim nerede lan?
Al plate'lerini attım.
Diğeri?
İyi. Demirler de burada al.
Utanmadan benim işlemimi yarıda kesmiş ya. Adama bak. Hiç utanmadın değil mi yaparken?
Hayır.
Lan! Yanlış yapıyordum.
Ne oldu? Çöpe mi gitti?
Yok, neredeyse wire yapıyordum.
Ben yanlışlıkla yaptım zaten bir sürü.
Ezik. Ezik halı. Al işte. Al işte. Şey nerede ya? Barlarım nerede benim? Bar istiyorum. Çok bar istiyorum.
Bana biraz oradan bir plate ver ya.
Evet.
At bakayım.
Yok lan sana plate. Git kendi yap la. Plate o kadar uğraştık ya la. La la.
At ya. Ha, adam adam hesaplamış.
Niye oğlum kendi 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 yap oğlum, sayısı sayısını yaptık herhalde. Hesap makinesi kullanıyoruz kardeş yani biz rastgele iş yapmayız, anladın? Bak şu Block of Lavender Quartz var ya. Bunu da ben Mod House serimde çok güzel şey yapmıştım. Kapı yapmıştım ya. O Antik Roma tapınağı yapmıştım. Yeni ev olarak, base olarak çok güzel olacaktı. Kapının önüne de Karayip Korsanları C N G çekecektim. Niye aldın lan şeylerimi?
Neylerini.
Ha? Eksik çıktı lan. Malzemede eksik var lan.
Gel on tane burada.
Köpek. Köpek.
Bir tane eksik sanırım. Onu da hadi yapayım. Al hadi.
Bir tane değil. Üç tane eksik.
üç tane mi çalmışız o zaman? Tam yapıyorum ben sana.
Adama bak ya. Biz burada üç, üç buçuk yıldır heat vent için uğraşıyoruz. Adam gidiyor çalıyor ya. Öyle bir şey yok. Ne kadar pahalı biliyor musun bu heat ventler? yirmi yedi tane envantere sığmıyor.
Onlar bir süre sonra bitiyor mu yoksa hep duruyor mu?
Yok şeyi var. Sür
Al al, attım plate'lerini al. Arkanda al.
barı var ama barını bir şekilde doldurabiliyorsun. Bir makineyle. Bir de bol bol tabii ki ne gerekiyor bize?
O elli yirmi yedi tane heat vent mi yapacaksın şimdi?
Yes.
Aynı şeyden yani aynı.
Evet.
Hiç sıkıntı olmasın yanlış şey yaptım diye.
Ya.
Çok pahalı bak. Bari ben de şunlara kablo yapayım ya.
Ya yapıyorum. Aynen ya. Nükleer enerji üretiyoruz ya.
Rub
Nükleer oğlum. A Burada Akkuyu nükleer var ya.
Tamam tamam. Rubber sapling'imiz yok mu? Alo.
yirmi dokuz yapıyorum, hazır mısın? Hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Ha?
Yolla.
Gömüyorum. Gömüyorum. Ya Allah. Aha hepsini aldım üstüne. Diziyorum şimdi. Evet millet, şimdi bunları dizmenin özel bir yöntemi var. Size onu göstereceğim. Kapımı kapatır mısın? Havaya uçarsam sen zarar görme. Üstüme kapat şu kapıyı.
Tamam kapattım, sen orada.
Kapat, hapset beni içeri. Aynen, çıkamayacağım o ayrı konu ama. Aferin, üstüme kapat.
Dur dur dur, şey koyalım dur.
Evet.
Bak ben bunu yaptım.
Patlayabilir, dikkat edin. O ne lan?
Şuraya koyalım. Burada torch.
O ne oğlum? O ne oğlum? Ha şey.
Termal monitör.
Lan göremiyoruz ki oradan. Niye oraya koyuyorsun? Bari direkt girişe bir yere koy. Şunun üstüne koy mesela. Ver, ben koyacağım yeri biliyorum onu.
Hayır hayır. Kırma kırma. Dur redstone alayım.
Lan ne olacak? Dur şuraya koyun, şuraya.
Ya onun ayarı çok kolay ya.
Lan buradan görünüyor işte, burası iyi.
Ya oradan olmuyor ama.
Niye olmuyor lan?
Redstone çekmek gerekiyor.
Çekeriz üstüne, ne olacak ya?
Olmaz.
Neyse ben bunları diziyorum. Bakın millet, bunları böyle dizmezseniz patlar. İşte bir tane yanlış dizeyim çat diye gider. Tabii şaka yapıyorum. Bunları böyle dizin ama. Yine de o doğru yani. Evet şu an uranyumlarla oynuyoruz. Hem de radyasyon ee, geçirmeyen kıyafetimiz olmadan. Yani uranyum daha değil. Bunlar soğutma malzemesi. Çünkü reaktör bildiğiniz gibi gerçek hayatta olduğu gibi.
Bunların aralarına ne koyacağım?
Akü. Fuel rod.
Hepsini mi?
Yes.
Hayır olmaz.
Lan küçüklerden yap dedim ya ben sana o yüzden. Büyük yapmışsın.
Ama olmaz. Çok ısınır.
Oğlum o zaman hepsini koymayız ya. Nerede fuel rodlar?
Sen yanlış yap.
Nerede fuel rodlar?
Burada. Burada burada.
Oo, lever mı aldım buna? Adamsın. Alıyorum ben bunları. Şimdi bunlara koyacağım.
Dur bir kablo yapsaydık ilk önce ona ya.
Hemen çalışacak mı oğlum? Lever'ı, lever'ı çekince çalışmıyor mu alet?
Tamam.
Ah! Aa düşünce canım gitmedi lan. Herhalde plastik diye.
Çünkü plastik.
Ama botun canı gitti. Yaşasın, üstüne uranyumla geziyorum. Lever'ı çekince çalışıyor değil mi? Ben bunları koyayım üstüne. İçine.
Herhalde koy bakayım.
Koyayım bak. Bismillah. Bismillah.
Koy. Evet. Ne oldu çalış.
Evet şu an koydum.
Dur bir çalıştır bak. Dur bir dur.
Dur kapat kapıyı üstüme.
Nereden?
Üstüme kapat. Üstüme kapat.
Nereden koyayım? Al kabloları al.
Üstüme kapat. Ver. Oğlum kabloları koyma lan. M F S yapsaydın ya bir tane. Kapıyı kapat.
Ya onunla uğraşamam hadi kal orada.
Bismillah. Çalışıyor mu şu an?
Oha oyun bir dondu. Bir dur dedi. Aha iki yüz kırk diyor.
Azalıyor mu lan bunlar?
Aa.
iki yüz kırk U'yu çıkarıyor. Demek ki ne kadar koyarsan o kadar çıkarıyor. Tamam işte olay bitti bu kadar. Azalıyor lan bunlar.
Ne azalıyor?
Çok hızlı azalıyor lan bu heat ventler.
Harbiden. Oğlum bu ne? Bak oha kapa kapa kapa.
Kapa patlayacak. <laughs> Patlayacak ama.
Oo bu ne işimize yarıyor?
<laughs> Oğlum ne, neden?
Ya yapacağın şey bu kadar.
Hayır hayır hayır.
Çek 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 çek.
Ondan değil. Dinle dinle dinle.
Kapa. Sen orada kal.
Din Lan <laughs> dinle, ondan değil geri zekalı. Ondan değil, ben sana dedim bunlar çok fazla. Senin yaptığın fuel rodlar daha gelişmiş heat sinkler için. Heat ventler için. Ben en dandik heat vent'ten yaptım. Sen gittin en iyi şey yapmışsın. Dur lan bunlar tekrar şey yapıyor. Kendini toparlıyor baksana. Soğuyorlar. Oğlum bunlar çok büyük. Git bunların küçüğünden yap.
Oğlum bunlar sen dandik şey kullan.
Cem Yılmaz'ın Lan sus. Cem Yılmaz'ın reklam var ya, git bunları azıcık ufalt. Küçült şu şeyleri. Bunlar fazla büyük.
Şunu küçüğünden yap. Düz fuel rod yap küçüğünden.
Ben mi yapayım? Kaç tane?
Küçüğünden yap. Yap işte dört tane yap bakalım. Etkileyecek mi?
Kıyafetini alayım.
Ben de M F S U alayım. Lan kapıyı aç. <laughs> Kapıyı aç. Lan.
Şimdi sen orada kaldın değil mi?
Yukarı çıkamayacağım ben şimdi.
Merdiven. Gel sana şeyi atayım.
Bana zırhlarımı atsana.
Dur getireyim zaten.
Zırh, zırhlarımı al şeyden. Ya sadece jetpack'i alsan da yeter gerçi. Diğerlerini giyerim. Tamam.
Tamam ver şimdi onları bana.
Uçuyorum. Ha. Şundan az küçüğünden yap. Bunlar çok fazla oğlum. Bu, bu, buna var ya en iyi heat vent'ten lazım. Anca öyle kurtarır belki. Bakayım.
Ortadaki parça buradaymış.
Bakayım en iyisi nasıl yapılıyormuş. Advanced Heat Vent. Oho. Oh. İki tanesinden bir tane yapılıyor. Bir yirmi, yirmi yedi tane daha lazım yapmak için.
Yaparsın ya.
Pahalı oğlum, çok diamond lazım. Bunların tek tek ayrı ayrı özellikleri olması lazım ama ne olduğunu bilmiyorum şu anda.
Kaç tane yapayım küçükten?
Overclocked Heat Vent var. Kaç tane yap işte, bir dört tane yap deneyelim. Isınmazsa birkaç tane daha yaparız. Ben de orada M F S U yapayım.
Bir on tane yapıyorum ya.
M F S U yapalım bakalım nasıl şey yapacak. Bu M F S U'larda giriş kapasitesi önemli mi acaba ya?
Hayır.
Değil değil mi? M F S U için Advanced Circuit lazım. Şimdi bu tam bir ölüm bak. Bunların recipe'leri var ya. İntihar sebebi olabilecek kadar sıkıcı ve zor. M F E yapılır. M F E'yi daha önce yaptık. Bunlar da yapılır.
Sen bir depo yap ya abi.
Lapotron kristal nasıl yapılıyor? Abi çok kasınç. Ah, şu an acıdı, canım acıdı. O kadar kasınç ki. Bu arada o kadar zenginiz ki yani e, Machine Frame rezonantları ortada bırakıyoruz. Böyle bir zenginlik yok. Üst düzey. Ailenizin YouTuber olarak ben yani size bunları sergilemekten gurur duyuyorum yani. Şu an reaktör çalıştırdık aşağıda. Tekrar çalıştırayım bakayım ne olacak. beş saniye çalışsın. iki yüz kırk E U veriyor ya.
Çok hızlı gidiyor abi.
Çok hızlı gidiyor çünkü sen gidip en iyisini yapmışsın fuel rod'dan.
En iyisi bize layık. Daha hızlı plütonyum üretmek için yaptım ama.
Çok güzel çıkarıyor ya. Enerjiye bak, yüz kırk çıkarıyor. Anasını satayım vay.
Al bir denemelik dört tane getiriyorum aşağı.
Getir koy içine. O tam şeylerin eskilerin yerine de koyabilirsin.
Eskilerin yerine mi koyayım?
Ya tam şey ayarlasana. Dört tarafında da heat vent olacak şekilde ayarlasana elindekileri öyle koy. Dört tarafında da heat vent gelsin.
Mesela sen aşağıdakinin dört tarafına da olmamış.
Olmamıştı. Onu, onların hepsini kaldır. Elindeki diğerlerini hep dört hep etrafına gelecek şekilde koy.
Aynen. Çok güzel oldu. Şimdi çalıştıralım. Çalışmadı.
Çalıştı. yirmi E U veriyor.
yirmi, yirmi U çıkarıyor. Oo, çok iyi ama ısınmıyor en azından. Hepsini, hepsini dolduralım o zaman ya, ısınmıyorsa.
Dur getireyim. Aa, çıkamıyorum. Aa, üstümde bunlar var. Yukarı bloklu çıkacağım.
Tamam dur. Fuel rod. Git aynı adam en iyisine yapmış ya. Dual bile yapmamış. Quad yapmış. Yani bu kadar fazla zengin bu çocuk ya. Adamı dual kesmemiş.
Ne sandın?
Quad yapmış yani. En iyisi şey mi bunun?
Quad.
Mox var ya. Mox Uranium.
Aynen Mox. Ama Mox plütonyum istiyor. Biz de plütonyum istiyoruz yani. O yüzden Mox'a gerek yok.
Bu fuel rodlar bayağı gidiyor herhalde ya. Bunların canı azalmıyor.
Quadlar bayağı gidiyor. Şimdi bunları nereye koyayım?
Ya.
Şuraya bir koyayım.
Koy işte ya.
Bak hepsi bir tanesi beş üretiyor. Baksana beş E U üretiyor. Şuraya koyayım.
İpeksi pickaxe'im var mı? Spawner kıracağım.
Şuraya koyayım.
Ben kırarım kardeşim ya.
Şuraya, şuraya.
Ben ben spawner kır ben spawner kırmaya gidiyorum.
Buraya. Olmadı.
T P A. Murkin.
Ya bunlar çok dandik ya. Bu ne ya?
Oğlum dual deneyebiliriz en fazla. Nerede karşı spawner ya?
Ya bunlar çok dandik ya. Allah Allah.
Adam ölüyor lan. Adama bir şey yapayım bari, dur. Şu şeylerden kurtarayım. Ölün lan siz de. Öl lan sen de. Öl lan hepiniz ölün lan ama. Benim eve çok yakın lan burası. Belediyecilik bizim işimiz.
Bu diamondlısından yapamaz mıyım?
Bu arada millet serverda, bu arada serverda YouTuber tagım var. Onu da şöyle görebilirsiniz efendim. <clears throat> Çok yetkili olduğumuz için.
Bir tane koyuyorsun yüz.
Diamond'ından ısınıyor mu şu an?
Hayır, hiç ısınmıyor.
Isınmıyor. elli üç çıkarıyor. Dual denemek lazım aslında ya. Sen bir heat ventleri araştır o zaman iki bölüm arasında. Şimdi onları bir dolduralım da. Zaten küçük küçük şeylerden, fuel rodlardan büyükler yapılıyor nasıl olsa.
Dur ben bunları alayım, yap yapılıyor mu bakayım. Dur iki tanesi yeter.
Ha? Kim döndürdü oğlum merdiveni? Adamların biri merdiveni döndürmüş.
Adamlar merdiven döndürüyor ya. elli U çıkarıyoruz. E, solar panelden iyi. Bu kadar uğraşmamıza değer mi? Hayır. Ama iki yüz kırkta sonuçta verebiliyor yani. Önemli olan reaktörün olması. Bunu bayağı bir coşturabiliriz. Şu an pek yapacak bir şey yok ya. Bence videoyu burada bitirelim.
Yani kaç dakika olmuş?
Çünkü yapacak, yapacak bir şey yok yani. Biz geliştirip yirmi küsur dakika olmuş da yani bu bölümde bu kadar olsun. Yani her bölüm otuz dakika olacak diye bir kural yok yani. Teşekkürler. Ben Murat Bey. Kanalımıza unutmayın ve bay bay.